Korgan Halk Eğitim Merkezi'nde açılan kurs israfın önüne geçiyor.
Sabun al eline. Sabunumuz nerede? Şurada.
Korgan Halk Eğitim Merkezi bünyesinde giyim üretim teknolojileri alanında açılan kursta kullanılmayan kot pantolonlardan çocuk elbiseleri, çantalar, şapkalar ve kullanılmayan polarlardan bebek battaniyeleri, bebek kıyafetleri gibi ürünler çıkartılarak tekrar kullanıma kazandırılıyor.
Korgan Halk Eğitim Merkezi bünyesinde Giyim Üretim Teknolojisi kursu adı altında kullanılmayan kıyafetlerimizi geri dönüşüm projesi olarak tasarımlar yapıyoruz. Kullanmadığımız kotlardan okul çantalarımız, elbiselerimiz, bebek pijamalarımız ve tekrar bebek pusetlerimizi tekrar kullanıma geri döndürmeye çalışıyoruz.
Kaynakların etkin ve verimli kullanıldığı geri dönüşümün ekonominin vazgeçilmez unsurlarından biri haline geldiği, üretim ve tüketim kültürünün oluşturmasına katkı sağlamak amacıyla başlatılan çalışmalar sonucunda evlerde ya da atölyelerde kullanılmayan atıl durumdaki ürünlerin bir araya getirilmesiyle neler yapılabileceği gözler önüne seriliyor. Kursiyerlerde geri dönüşüm bilinci oluşturulurken yaratıcılıkları ve el becerileri de geliştirilmiş oluyor. Kurumlarda öğretmen, usta öğretici, kursiyer ve ailelerinde oluşan bu bilincin toplumun tüm kesimlerinde oluşturulması ve uygulamaların yaygınlaştırılması amacıyla Korgan Halk Eğitim Merkezi'ne gelen tüm vatandaşlar bu hizmetlerden faydalanabiliyor.